Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün drone açılım videosu çekeceğiz. Şöyle düz oluyor herhalde. Yazısı ters oluyor ama neyse. Drone açacağız şöyle işte. Bu drone'u bin iki yüz liraya aldım. Açalım. Önce bir önce bir kullanma kılavuzunu okuyalım. Kumandayı da çıkarayım da kumandayla ilgili şeyler var. Arkadaşlar. Bu ne lan? Drone'umuz böyle. Kumandası. Drone çok tatlı değil mi lan? Bunlar bataryası herhalde. Şurada da bir tane şarj makinesi var. Ters takıyorum. Size doğru açıp açacağım. Ay çok tatlıymış gerçekten. Nasıl bağlanıyor bakalım. Açalım şöyle. Kamerası da varmış ha. Bunlar ne? Ha, drone'un kenarlıkları. Onları her şeyi bir hazırlayıp sonra. Evet. Bakıyorum. Şurada size de göstereceğim. Şöyle yapayım. Aa, olmuyor. Neyse. Şöyle yakınlaştırayım en iyisi. Burada bakın göstereyim isterseniz. Şu sayfayı diyorum, ortadaki. Ay bir dakika. Heh, ortadaki. Bu üç sayfadan ortadakine bakın. Bunu yapacağım. Şimdi kapatma kapatma düğmesine bas. Aşağı, yukarı. Tamam. Ortadaki gene. Evet, ortadaki.
Bağlantı kuruldu şimdi. Evet. Şimdi drone'u göstereyim bir de. Drone olmadı. Şöyle döndüreyim. Şu arkaya kıyafeti koyayım da. Drone gözükmüyor. Heh, artık gözüküyor mu? Bir dakika, biraz daha aşağı indireyim yoksa özür dilerim. Şimdi gözüküyor mu? Bir dakika. Ha, şimdi gözüküyor. Bakın drone'umuz burada. Bağladım. Şu anda görüyorsunuz zaten. Burada her, her dediğini yaptım. Uçurmak için nasıl yapılıyor? Ha, böyle uçuruluyor. Ama direkt uçması gerekmiyor ki. Uçarsa bakayım burada. Oo, bir buçuk metre uçuyormuş. Bir, bu, bir buçuk metre yukarı çıkar yani. Ama ben sadece nasıl sadece çalıştırıyoruz? Hı, tamam. Bunu yukarı kaldırırsam. Evet. Buyur. Korktum valla. Dur şu ışığı nasıl... Ha, burada. Tamamdır. Işığı kapattım. Bakın şu pervane nasıl hızlı dönecek. Nasıl kapat? Lan. Bu ses nereden geliyor ya? Neyse arkadaşlar. Herhalde drone sesi. Arkasından bir de şunları şarj etmek için kablo çıktı. Bir de bu neymiş diye bakacağım. Ha. Bu da böyle bir tane uygulaması varmış. Bir tane uygulaması varmış. Böyle ekran çıkarıyormuş. Burada da uygulamayı iOS ve Android'den yükleme linkini vermişler. İyi o zaman, güzel bu. Evet arkadaşlar. Videomu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın.
Bir şey unuttuk değil mi ya? İlerlesenize bir. Ya da ben dur derim. He, abone olmayı da unutmayın. Bir de bu drone çok tatlışmış. Aç, aç kapa yapınca çok tatlı oluyor. Bakın. Aç kapa yaptıktan sonra böyle oluyor. Kapatalım. Evet. Görüşürüz. Bay bay.